Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke camiyen nas liyevmin la raybe fi innallaha la yuhliful mi'ad. Allah azze ve celle bana anlattıklarımla amel edip Allah'ın rızasını kazanmayı nasip etsin. Sizlere de inşallah dinlediklerinizle amel edip Allah'ın rızasını kazanmayı nasip müyesser eylesin. Rabbim bize okuduklarımızdan da anlattıklarımızdan da istifade etmeyi nasip müyesser eylesin inşallah. Geçen haftaki konumuz birinci ders olarak iffet konusunu anlatmıştık. İffetin Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında, gençliğinde, evliliğinde, yaşlılığında nasıl olduğunu anlatmıştık. Ondan sonra Cüleybib radıyallahu anh'a anlatmıştık. Yani kısaca özet olarak iffetin Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında, sahabelerin hayatında nasıl bir ahlak olduğunu anlatmıştık. Sonrasında Hazreti Osman'la ilgili e, birkaç şey söylemiştik. Aslında iffet sadece e, haya, utanmakla ilgili bir mesele değil. İffet dedik, ticarette de iffetli olması lazım bir insanın. Normal hayatında da iffetli olması lazım, evinde de iffetli olması lazım. Geçen hafta Peygamber Aleyhisselam hayatından bu olayları birkaç örnekle açıklamıştık. Bu hafta ise inşallah olayı biraz daha içselleştirerek, yani biraz daha detaylandırarak anlamaya çalışmamız lazım. Hazreti Osman geçen hafta dersimizde hatırlarsak bir söz söylemişti. Peygamber Aleyhisselam diyor ki Osman'dan diyor, Hazreti Osman'dan diyor melekler bile haya eder diyor. Sahabenin bir tanesi merak ediyor. Ya diyor ey Hazreti Osman diyor ya bizim yapmayıp da senin yaptığın ne var? Şöyle hayatına bakıyor. Hazreti Osman diyor aynı şeyler yapıyor. Ya namaz, gece namazı, oruç, ibadet yapıyoruz. Aynı şeyler yapıyoruz. Ama diyor belki şu olabilir. Yani belki diyor beni öne çıkaran özelliğim şu olabilir. Diyor ki ben milletin içerisinde nasıl davranıyorsam tek başıma kaldığım zaman da o hal içindeyim. Hazreti Osman'ı ön plana çıkaran özellik bu. Milletin içerisinde nasılsa tek başına kaldığı zaman da öyleymiş Hazreti Osman. Onun için Peygamber Aleyhisselam diyor ki Osman, Osman'dan diyor melekler bile haya eder. Hani geçen hafta söyledim. Hazreti Osman banyo yaparken iki büklüm yaparmış. Önüne bir örtü olmadan kesinlikle ayağa kalkmazmış. Yani kimsenin görmediği yerde bile, en ücra köşede bile, banyoda bile Hazreti Osman kendini setreder. Yani örtermiş. Öyle bir ahlaka sahip. Sonra şöyle biraz daha baktığımız zaman Hazreti Osman hayatına, çünkü haya dediğimiz zaman eğer Peygamber Aleyhisselam bu sözü söylemişse, bu sözü söylemişse bir sebebi var. Melekler diyor Osman'dan haya eder. Hazreti Ömer için nedir? Benden sonra bir peygamber gelseydi Ömer gelirdi. Bu sözü Peygamber Aleyhisselam boşuna söylememiş. Hazreti Ebubekir hakkında o sıddıktır. Yani o doğru sözlüdür. Sözünü söylemişse bir sebebi var. İşte Hazreti Ali hakkında Ali bir işte ilmin kapısı Ali'dir dediyse bir sebebi var. Hazreti Osman hakkında da melekler ondan haya eder sözünü söyledikten sonra Hazreti Osman hayatına bakıyoruz şöyle. Bakın çoğu insanlarda bulunan özellik Hazreti Osman'da da var. Hazreti Osman otuz yedi yaşına kadar evlenmemiş. Hiç evlenmemiş. Mekke'nin en zengin adamlarından bir tanesinin oğlu. Yakışıklı, parası var, bineği var. Şimdiki tabirle son model arabası var. Babası zengin. Hani şimdi tabirle daireler, katlar sahibi adamın oğlu kendi de zengin, ticaretle kazanmış. Ama otuz yedi yaşına kadar böyle Hiç pislikle ilgili, iffetsizlikle ilgili hayatında hiçbir şey yoktur. Bakın hem Mekke'de böyle iffetsizliğin tavan yaptığı bir ortamda yaşayacaksın, hem zengin olacaksın, hem varlıklı olacaksın, hem yakışıklı olacaksın, hem de pisliğe bulaşmayacaksın. Zor bir iş. Peygamber aleyhisselam diyor ki öyle sahabeler vardı ki diyor, öyle insanlar vardı ki Müslüman olmasa da günah işlemez dedikleri birkaç tane adam var. Yani Müslüman olmasa bile bu adamlar günah işlemezdi dediği adamlardan bir tanesi Hazreti Osman. Çünkü adamların fıtratında ahlak var. Bozmamış. Dedik ya adam babası zengin, kendisi zengin. Mekke'de o kadar pisliğin böyle tavan yaptığı yerde hiç ahlaksız bir şeye bulaşmamış Hazreti Osman. otuz yedi yaşına kadar hiç evlenmemiş ve otuz yedi yaşında İslamiyet, Peygamber aleyhissalatü vesselam peygamberliğini ilan ettikten sonra beşinci Müslüman Allah alem Hazreti Osman beşinci Müslüman. Diyor ki acaba diyor Peygamber aleyhisselam kızını istesem verir mi? Kızını istesem verir mi diye düşünüyor. O anda da Ebu Leheb Peygamber aleyhisselamın iki kızını da oğullarına nişanlamış. Utbe ve Uteybe diye iki oğluna da kızlarını nişanlamış. Sırf Peygamber aleyhisselam İslam'ı davet ettiği için, Müslüman Müslümanlığı getirdiği için, onların putlarına karşı olduğu için iki kızını beraber Peygamber aleyhisselamın kızını evine nişanını atıyor. Getiriyor kapısının önüne, hem kızlarının eşyalarını hem de nişan şeylerini bırakıyor, gidiyor. Yani nişandan dönüyorlar Peygamber aleyhisselam. İki kızını birden psikolojikmen boykot yapıyorlar Peygamber aleyhisselamı. O zamanda Hazreti Osman diyor ki acaba diyor peygamberin diyor kızını istesem, yükünü biraz hafifletsem. Çünkü peygamberimiz morali bozuluyor. Hani dışarıda insanlar çok iyi davranabilir ama ailesel olaylarda insanlar kendi kendilerine kolay kolay böyle teskin edemezler. Çünkü aile içerisine girdiği için sıkıntı. Ve Hazreti Peygamber aleyhisselamın kızına geliyor, istemeye utanıyor Hazreti Osman. Bakın dedi ki haya. Melekler bile ondan haya diyor. Diyor ey Osman niye geldin diyor. Birinci gidişte söyleyemiyor. İkinci gidişte bir bayan akrabası var, gidiyor diyor. Ya Resulallah işte Osman diyor senin kızına talip. Peygamber aleyhisselam diyor ki vallahi diyor Osman'a kız vermek benim için bir şereftir diyor. Rukiye annemizi Peygamber aleyhisselatü vesselam Hazreti Osman'a nikahlıyor. Rukiye annemizi, büyük kızını. O öyle bir evlilik yaşıyor ki Hazreti Osman, hani şöyle bir antiparantez açalım. Bir adam öne çıktığı zaman onun ailesi, akrabaları araştırılır. Mesela köyde tanınmış veyahut da Türkiye'de tanınmış adamların hanımı kim acaba bu adamın? İşte çocukları kim? Kardeşi kim? Aile silsilesini araştırırlar. Acaba bu adam işte kötü geçmişi var mı diye araştırırlar. Hazreti Osman'ın geçmişini kurdalıyor, didik didik ediyorlar. Hazreti Osman'ın gençliğinde de yaşadığı zamanda da hiçbir açık bir yer bulamıyorlar. Ve Peygamber Aleyhisselam diyor ki Osman'a diyor kız vermek benim için bir şeref. Alıyor. Hani ganimet geldiği zaman, bir yemek pişirildiği zaman Peygamber Aleyhisselam büyük aile olduğu için yemeklerden böyle kendi ailelerine gönderirmiş. İşte şunudur, işte sahabenin küçük sahabeler demiş ki bunu götürün Fatıma'ya, işte bunu götürün Zeynep'e, bunu götürün Rukiye'ye. İşte böyle salarmış Peygamber Aleyhisselam. Sahabenin bir tanesi diyor ki, küçük sahabi, Peygamber Aleyhisselam diyor bir gün diyor bir yemek yaptılar. Dedi ki bunu Osman'a götür. Bir de gönderirken dedi ki diyor git o ailenin içerisinde sen de akşam yemeği ye. Gidiyor evin içerisine giriyor.
Oturuyorlar, yemek yiyorlar. Biraz o çocuk orada zaman geçiriyor sırf o aileyi görmek için. Geliyor Peygamber Aleyhisselam soruyor. Diyor ki sahabeye, diyor nasıl bir aile? Osman'ın ailesi nasıl bir aile? Peygamber Aleyhisselam'a sahabi diyor ki vallahi ya Resulullah diyor ben o kadar aile dolaştım, o kadar yerde oturdum kalktım teyzemde halamda ama diyor bu ev gibi diyor huzur saadetli bir ev görmedim diyor. Hani biraz önce ne dedik? Hazreti Osman'ın söylediği söz en baştaki ben milletin içerisinde nasılsam tek kaldığım zaman da öyleyim. Bir adam cemaatin içerisinde çok güzel bir hocadır. Çok böyle iyi adamdır. Kalabalıkta çok öyle kanaatkar bir adamdır ama eve git hanımıdır ki ya hocam sen bu adamın böyle okuduklarına söylediklerine bakma. Bu adam biz elinden ne çekik der. Veyahut da işte babası der ki ya der hocam bu adam böyle böyle adam gibi görünüyor ama ama gel de bir bana sor. Kardeşi der ki ya hoca işte bu adam şöyle böyle adam ama hele gel de bir de bana sor bu adamı sen derlermiş. Ama Hazreti Osman hakkında kimse böyle diyemiyor. Çünkü evde de o adam onu temsil ediyor. Ahlakı, hayayı temsil ediyor. Biraz önce dedik ya eve gelen küçük sahabi bile diyor ki vallahi ben böyle bir ev görmedim diyor. Mekke'de böyle bir ev görmedim diyor. Ve belli bir zaman geçtikten sonra Hazreti Osman'ın hanımı Rukiye annemiz vefat ediyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra Rukiye annemiz çok üzülüyor. Niye üzülüyorsun ey Osman diyor Peygamber Aleyhisselam. Diyor ki ya Resulallah ben işte yalnız kaldığıma veyahut da bekar kaldığıma üzülmüyorum. Ben seninle akrabalık bağları koptuğu için üzüldüm diyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki ikinci kızı olan Ümmü Gülsüm annemizi Hazreti Osman'a veriyor. Ondan sonra İslam tarih kitaplarında Zinnureyn, iki nur sahibi olarak Hazreti Osman kitaplarda yer alıyor. Ve Ümmü Gülsüm annemizi veriyor. Ümmü Gülsüm annemiz de belli bir zaman sonra vefat ediyor. Peygamberimizin bak sözü çok önemli. Bir adam kız babasıysa kızını kolay kolay birine verirken elli kere ölçer, biçer, tatar. Peygamber Aleyhisselam diyor ki vallahi diyor üçüncü bir kızım olsaydı, bir kızım daha olsaydı Osman'a verirdim diyor. Nasıl güvenmiş, nasıl hayalı, hani biraz önce söyledik ya, Müslüman olmasa bile günah işlemeyecek adamlardan bir tanesi. Karakterli bir adam. Peygamber Aleyhisselam bu karakteri görüyor, bu şahsiyeti görüyor. Üçüncü bir diyor kızım olsaydı vallahi Osman'a verirdim diyor. O zaman Hazreti Fatıma Hazreti Ali ile evli. Zeynep annemiz zaten vefat etmiş. Geçen hafta Mithat hocamız da anlattı. Hazreti Osman hani haya dedik, hakikaten de ön plana çıkmış birisi. Medine'ye hicret edildiği zaman Hazreti Osman Yahudilerin elinde Ruma kuyusu var. Kuyuyu diyor kim ya bu Ruma kuyusu kim satın alır diyor. Hazreti Osman hemen demiyor ben ya Resulallah ben alırım demiyor. Hemen gizlice gidiyor. Ruma el-Gıffari denen o Ruma kuyusunun sahibine gidiyor, diyor ki ya bunu bana sat. İşte geçen haftaki hocamızın anlattığı gibi bir ticaretle, aklı bir ticaretle o kuyunun kullanım hakkını alıyor. Kullanım hakkını aldığı zaman Müslümanlarda olduğu gün sıra Hazreti Osman eline satırını alıyor, gidiyor sıraya giriyor. Bak temsil ediyor. O kuyuyu satın almış ama ya işte bu kuyuyu ben satın aldım işte ya bu benim işte benim sayemde burada Müslümanlar kuyudan su içiyor demiyor. Temsiliyet makamını, hani dedik ya haya sadece utanma değil. Temsiliyet makamını Hazreti Osman çok güzel kullanıyor. Gidiyor Müslümanlar gibi herkes gibi sıraya giriyor. Sırası geldiği zaman suyunu dolduruyor evine geliyor. Temsil ediyor bakın İslam'ı. Ve o sayede de birçok insan Hazreti Osman vesilesiyle Müslüman oluyor. Niye?
Çünkü adam anlattığından ziyade yaşadıklarıyla insanlara tesir ediyor. Bizim gibi hep anlatıp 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 bir buçuk iki saat, on saat, yirmi saat her girdiğin yerde konuşa konuşa değil. Her yaşadığı şeyde yaşayarak, fiili bir şekilde göstererek İslam'ı anlatıyor. En etkili tebliğ metodu bu aslında. Peygamber aleyhisselam bir olay olduğu zaman onu fiili olarak örnek vererek anlatırdı. Şimdiki gibi bizim gibi konuşa konuşa insanlara bir şey anlatmaya çalışmamış. Yaşayarak. Dedik ya zengin. Babası vefat ettiği zaman Hazreti Osman'ın üç bin dinar miras bırakıyor. üç bin dinar. Hazreti Osman öldüğü zaman otuz milyon dinar miras bırakıyor. Babasının mirasını on katına katlamış ve bu adam üç defa malını Allah yolunda sıfırlamış bir adam. Ben bunu Allah yolunda bütün malımı verdim diye üç defa malını sıfırlamış. En son öldüğü zaman da otuz milyon dinar miras bırakmış. Bunu da Peygamber Aleyhisselam'ın işte hanımlarına, sahabelere, yoksullara miras olarak bırakmış. Peygamber Aleyhisselam e, Rıdvan beyatı diyorlar İslam tarih kitaplarında. Hazreti Osman'ı çok Mekkeliler çok seviyormuş. Kabe'yi ziyaret için gidiyor, Hazreti Osman'ı gönderiyor Peygamber Aleyhisselam. Eğer diyor Hazreti Osman'a diyorlar ki oradaki Velid bin Mugire gibi adamlar diyor Osman bak gel, Peygamberimiz izin almak istiyor. Yani gidip Kabe'yi ziyaret etmek için Hazreti Osman'ı gönderiyor. Hazreti Osman'a diyorlar ki gel sen Kabe'yi ziyaret et, tavaf et, umre yap ama diyor peygamberi koymayız diyorlar. Hazreti Osman diyor ki eğer diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'ye koymazsanız, Kabe'ye göstermezseniz ben de diyor bu Kabe'ye girmem. Oradan birkaç kişi diyor ki diyor şimdi tek başına Osman gitti, Kabe'yi tavaf etti, umre yaptı. O diyor gitmiş de tek başına diyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki eğer benim bildiğim Osman'sa diyor biz diyor Kabe'yi ziyaret etmeden diyor o diyor Kabe'ye girmez diyor. Hakikaten de girmiyor. Kabe'nin yanına gidiyorlar. Anlaşma yapmak için işte Peygamberimizi davet etmek için Hazreti Osman sırf Peygamberimiz gelmedi diye Kabe'ye sırtını dönerek konuşuyor ve Medine'ye geri geliyor. Kabe'yi görmeden geri geliyor Hazreti. Peygamberimiz görmeden ben de gelmem diyor. Orada bir ahitleşme oluyor. Rıdvan beyatı dediğimiz işte İslam tarih kitaplarında bütün sahabeler ellerini birbirinin üzerine koyuyor. Eğer diyor Osman gelmezse diyor biz de diyor bunlarla savaşacağız. Beyat ediyorlar Peygamber Aleyhisselam. Ve Hazreti Osman geliyor tabii ki. Yani dedik ya biraz önce haya sadece utanmada değil. Tebük seferine gidecek. Bakın Hazreti Osman'ın ahlakına bakın. Hani dedik ya bizim amacımız, gayemiz, dünyamız bu dünyalık sadece. Ama Hazreti Osman'ın bir özelliği var. Hani biraz önce söyledim ya babasından bıraktığı üç bin dinarı ölürken üç milyon otuz milyon dolar e, dinar olarak insanlara hibe ediyor. Tebük seferine gidecek Peygamber Aleyhisselam diyor ki Tebük için diyor kim yardım edecek? Hazreti Osman ben ya Resulullah diyor. Yüz deve üzerinde silahlarıyla beraber, teçhizatıyla beraber diyor yüz deve benden diyor. Kim diyor cennet karşılığında diyor Tebük'e diyor hibe yapacak, infak edecek. Hazreti Osman tekrar elini kaldırıyor. Ya Resulallah diyor benden yüz deve daha, iki yüz deve teçhizatlarıyla, işte silahıyla, kılıcıyla, her şeyiyle beraber diyor. Allah diyor sana merhamet etsin Osman diyor. Üçüncü defa elini kaldırıyor. Diyor ya Resulallah benden diyor yüz deve daha, üç yüz deve teçhizatıyla beraber diyor. Orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki işte Bundan sonra Hazreti Osman'ın bundan sonra yapacağı günahları diyor Allah affetmiştir. Yani hem öncesinde hem sonrasında yapmış olduğu bütün günahlar diyor Allah Azze ve Celle affetmiştir diyor. Orada cennet karşılığında Hazreti Osman orduyu donatıyor. Ve bunu da hani dedik ya, birilerine bir infak yaparken en küçük parayı arıyor adam. En ufak şeyi yapmayı arıyor. Geçen derslerimizde bahsetmiştik. Faizde bereket yoktur. Bereket nededir? Sadakadadır. Bir adam sadaka verdikçe o para artar. Hazreti Osman üç defa malını sıfırlamış ama ölürken otuz bin milyon dinarla Hazreti Osman miras bırakmış gitmiş. Çünkü Allah yolunda sadaka etmiş. Kalbinde şu kadar bile dünya sevgisi yoktu. Ama Allah da veriyordu. Bakın bütün halifeler halifelik döneminde para almıştır devletten. Hazreti Ebubekir maaşa bağlanmıştır. Hazreti Osman maaşa bağlanmış, şey Hazreti Ömer maaşa bağlanmıştır. Hazreti Ali maaşa bağlanmıştır. Ama Hazreti Osman kabul etmemiş. Sebebini soruyorlar. Diyorlar zaten hani herkes zorluyor. Hazreti Ömer döneminde maaş aldı, Ebu Bekir aldı. Sen niye almıyorsun? Diyor zaten benim kendi kazandığım ticari kazancım bana yetiyor. Ben devletin malından diyor niye maaş alayım diyor. Zaten yetiyor bana diyor. Ve Hazreti Osman bunu kabul etmemiş. Böyle bir adamı düşünün. on iki yıl boyunca halifelik yapıyor. on iki yıl boyunca maaş almıyor. Şimdi adamın yığılı bir sürü parası var. Acaba diyor devletten diyor işte yardım alabilir miyim? bin beş yüz bin altı yüz kağıtlı yardıma başvursam acaba bana çıkar mı? Bu adam belki on tane yirmi tane evi olan adam. Belki on tane yirmi tane araba alabilecek parası olan bir adam. Hala daha bunun peşinde olan insanlar var. Hazreti Osman bu konuda da hayayı gösteriyor. İhtiyacım yok diyor. Ticaretten gelen para bana yetiyor, fazlasıyla yetiyor, infakıma da yetiyor. Gerek yok diyor, almıyor. on iki yıl boyunca halifelik yapıyor. on iki yıl boyunca da Hazreti Osman asla ve asla maaş almıyor. Hazreti Ebu Bekir dönemine geldiğimiz zaman bakın size bir soru sorayım. Sahabeler hayatına baktığımız zaman yaş sıralı dört tane sahabe, şey, halife sayalım. Hangisi büyük birbirinden? Mesela dört halife: Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Hangisi büyük yaş olarak? Sıralama koyduğumuz zaman Hazreti Ebu Bekir büyük. Hazreti Ömer, Hazreti Ömer'den Hazreti Osman yedi yaş büyük. Biz sıralamada bakın Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali diyoruz ya. Bu sıralamaya zannediyoruz ki bunların yaşı birbirinden büyük. Tam tersi. Hazreti Ömer'den Hazreti Osman yedi yaş büyük. Ama ne yapıyor? Hazreti Ebubekir vefat ederken bir yazı yazdırıyor bakın. Hazreti Ebubekir hastalığından dolayı bayılıyor. Hazreti Osman'a yazdırıyor. Diyor benden sonra diyor duruyor Hazreti Ebubekir bayılıyor. Benden sonra diyor üç defa benden sonra diyor Hazreti Osman duruyor. İste sonra kendi ismini yazabilir. İşte benden sonra diyor namazı kıldırmaya bayılıyor Hazreti Ebubekir. Kimi diyor ki Hazreti Ebubekir öldü diye feryat ediler, bayılıyor. Üç defa dördüncüde benden sonra diyor ne yazdın oraya diyor, benden sonra sözünden sonra bekledim diyor. İstese Hazreti Osman benden sonra halife Hazreti Osman olsun yazardı. Ama burada da Hazreti Osman şeyi gösteriyor, güveni gösteriyor. Sen diyor çok güvenilir bir adamsın ey Osman diyor. Benden sonra diyor halife Halifeliğe Ömer geçsin diyor Hazreti Ebubekir ve yazıyor. Hazreti Ömer'den yedi yaş Hazreti Osman büyük. Ve hani bir söz var hakikaten de bir taraftan doğru bir söz, bir taraftan yanlış yorumlanmış bir söz. Hazreti Osman devlet şeyine geçtikten sonra halifeliğe kendi akrabalarına yardım etmiş. Kendi akrabalarını ön plana çıkarmış. Doğru mu? Bir taraftan doğru. Ama Hazreti Osman devletin malından alıp da akrabalarına dağıtmamış. Kendi malından, kendi ticaret malından alıp kendi akrabalarına dağıtmış. Devlet malından alıp da işte senin şu senin bu senin dememiş. İnsanın kendi malını istediği gibi infak etmesi kendine kalmış bir şey. Ama devlet malından yapmamış Hazreti Osman bunu. Ve Hazreti Osman'ı halifelik döneminde biraz sıkıntılı fitne zamanları geçiyor. Mısır'dan gelen insanlar Hazreti Osman'ın evini kuşatıyorlar. Bakın hani dedik ya haya insanın yaşantısında olması lazım. Mısır'dan gelen fasihler grubu, yani böyle bozguncular Hazreti Osman'ın evini kuşatıyorlar. Ney? Hazreti Osman işte yanlış kararlar verdi, yanlış yönetim yaptı diye Hazreti Osman'ın evini kuşatıyorlar. Hazreti Osman'ın evini kuşattıkları zaman Hazreti Ali geliyor. Sahabeler geliyor. Diyor ki ey Osman, bu adamlarla diyor savaşalım. Yani bu adamlar diyor yoksa bak seni öldürecekler. Hazreti Osman'ın söylediği bir söz. Peygamber şehrinde diyor savaş yaptırmayacağım. Buna ben vesile olmayacağım diyor. Eğer bir kurban olacaksa o benim diyor. Ama da peygamber şehrinde diyor kılıç sesi duydurmak istemiyorum diyor. Siyasi bir olay. Sonra Hazreti Osman'ın evinin etrafını sarıyorlar, kuşatıyorlar. Bir gün öncesinde hanıma anlatıyor bunu. Bir gün öncesinde Hazreti Osman diyor ki hanımına bak diyor yarın bizi zor günler bekliyor. Oruca niyetleniyor Hazreti Osman. Kur'an-ı Kerim'in başında oturmuş Kur'an-ı Kerim okurken Hazreti Osman siyasi olaydan dolayı Hazreti Osman'ın kapılarını zorluyorlar. Sahabeleri yaklaştırmıyorlar. Kuşatıyorlar, ne yemek girmesini ne yardım girmesini ne de öbür sahabelerin yaklaşmasına izin vermiyor. üç bin kişi Hazreti Osman etrafını kuşatıyorlar. Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim okurken yorulmuş artık uykusuzluktan, açlıktan, oruçlu. Kur'an-ı Kerim'in başında bir an uyuyakalıyor. Uyuduğu zaman rüyasında hanım anlatıyor bunu Naile. Uyuduğu zaman Hazreti Osman rüyasında diyor ki bir diyor ışık kümesi gördüm. Gittim bakayım diyor. Sağ tarafında diyor Hazreti Ebubekir, sol tarafında Hazreti Ömer, ortada Peygamber Aleyhisselam oturuyordu. Bir sofra vardı. Dedi ki Osman bize diyor iftara gel. Ve birdenbire Hazreti Osman gözünü açıyor. Hanımına diyor ki bana şalvar getir. Bak Hazreti Osman hayatı boyunca şalvar giymemiş bir adam. Şalvar giymemiş bir adam. Biraz sonra ne olacağını bildiği için hanımına diyor bana şalvar getirin. Şalvarı giyiyor. Kapılar kırılıyor. Hazreti Osman'ın geliyorlar Kur'an-ı Kerim başında sakalından çok sevdiği arkadaşının oğlu Hazreti Osman'ın sakalından tutuyor. Babamı seni çok severdim diyor. Bu duruma mı gelmeliydi? Bir siyasi olaylar. Bu duruma mı gelmeliydi? Baban görse sana ne derdi diyor. Genç bırakıp gidiyor. Koşuyor. Ondan sonra gelenler o Mısır'dan gelen isyancı grubu Hazreti Osman'ı kılıçlarıyla öldürüyorlar. Hazreti Osman'ın kanı Kur'an-ı Kerim başında olduğu için oruçlu, Kur'an-ı Kerim başında Kur'an-ı Kerim ayetine dökülüyor. فَسَيَكْفِيكَهُمُ ayetinin tam üzerine dökülüyor. Medine'de müzede sergilenen o Kur'an-ı Kerim biraz büyük. O ayetin üzerine kan olarak düşmüş. فَسَيَكْفِيكَهُمُ Allah. Ayetin manası şu. Onlara karşı sana Allah yeter. فَسَيَكْفِيكَهُمُ Allah. Allah yeter sana onlara karşı diyor.
Ve Hazreti Osman şalvar niye giydiğini anlıyoruz. Hazreti Osman'ı tutuyorlar, atların arkasına bağlıyorlar. Medine'nin sokağında ibret alem olsun diye Hazreti Osman'ı on sekiz gün boyunca Medine'nin sokağında sürüyorlar. Hazreti Osman bir gün sonra başına geleceğini bildiği için edep yeri açılmasın diye sürdükleri yerde şalvar giy. Niye? Edep yeri görünmesin. Yani ben ölsem de cenazem olsa da sürüseler de diyor, üstüm diyor açılmasın, edep yerim açılmasın. Ölümde bile edebi düşünen bir adam şu an edepsizlikte tavan yapmış bir ülkenin içerisindeyiz. İnsanların içerisindeyiz. Adam açılma saçılmayı böyle iffetsizliği adamlar böyle modernizm olarak tabir ediyor. Açılmak saçılmak sanki yani açılsa saçılsa adam çok modern olacak, kapansa örtülse çok gerici olacak. Öyle bir şey empoze edilmiş. Ama ölümde bile, öldükten sonra bile artık insanların kendini sokakta sürmesine rağmen Hazreti Osman edep yerim görünmesin diye şalvar giyiyor. Ve bakın Medine'ye gidenler bilirler. İmam Malik'in mezarı bellidir. Hazreti Fatıma'nın mezarı belli. Hazreti Ayşe'nin mezarı hemen Baki mezarlığının sağ tarafında girişinde. Ama Hazreti Osman'ın mezarı ta ötede, ortada tek yerde. Neden? Baktığımız zaman kaynaklara Hazreti Osman on sekiz gün boyunca sürüyen o isyan grubu Hazreti Osman'a sadece bir yere gömülmesine izin veriyorlar. Bakın bir yere, o kadar artık insanlar içinde kibirlenmiş, o kadar kin gütmüşler ki Hazreti Osman'a karşı bir yere izin veriyorlar. O da sözüm ona çöplerin atıldığı çöplüğe gömülmesine izin veriyorlar. Bakın Baki mezarlığına Allah nasip eder giderseniz, girdiğiniz zaman dümdüz gittiğiniz zaman ortada Hazreti Osman'ın mezarı tektir. Diğer sahabelerin mezarı hepsi yan yanadır. Hazreti Ayşe gibi, İmam Malik gibi işte alimlerin mezarları belli yerdedir. Hazreti Osman tek bir taraftadır. Ve dedi hani biraz önce Peygamber aleyhisselam, hadi Osman yetiş bize iftara. Hazreti Osman kendine düzen temsiliyeti yaptı, iftara gitti. Biz bu dünyada yaşarken iffetimizi, hayamızı, Allah'ın hududunu korumamız lazım. İffetsizlik nedir? Allah'ın hududunu çiğnemek. Erkeğin, erkeğin iffeti Nur suresine göre gözünün kapağıdır. Erkek gözünü haramdan koruması lazım. Gözünü koruyan adam nefsini korur. Nefsini koruyan adam kalbini korur. Kalbini koruyan adam kendini korur. Erkeğin örtüsü gözünün kapağıdır. Gözünü çevireceksin. Bir insan geldiği zaman tokalaşırken oradaki senin hududullah'a, Allah'ın hukukuna riayet etmen haramsa tokalaşmaman senin için bir hududullah'tır. Hazreti Osman bunu çok güzel hayatıyla bize anlattı. O iftara gitti. O Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Zinnureyn olarak İslam tarihi kitaplarına geçti ve biz de hala Hazreti Osman'ın hayatından biz ihlasla ilgili, amelle ilgili, hayayla ilgili örnekler alıyoruz. Rabbim inşallah bizleri Hazreti Osman'ın yolundan gidenlerden eylesin. Hayasını, iffetine sahip çıkanlardan eylesin. Bizleri de soyumuzdan gelen ailemizi de inşallah iffetli kullardan eylesin. Ve ahiril davana elhamdülillahi rabbil alemin.